Hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili de yayın yapmadan edemedim. Emekliler, S S K ve Bağkur emeklilerine özellikle çok acil zam, taban maaş alan memur emeklilerine çok acil zam, diğer maaş alan emeklilere de orantılı ve maaşlarını rehabilite edecek, rahatlatacak birer zam. Bu haklı çağrıyı, bu haklı seslenişi yapmanın gururunu taşıyorum. S S K ve Bağkur emeklisi köşesine çekilip ben makus talihime razıyım, ben bu kadar zam alacağım, daha bana verilmeyecek şeklinde düşünmesin. Bunu söylüyorum. Artık bunu anlamak istiyorum. Ve bunu söylemek de tabii ki gerekli. Tekrar söylüyorum. S S K, Bağkur ve memur emeklilerinin hatırı sayılır bir orana gelmesi. Bir şey söyleyeceğim. Emeklilerle ilgili hiç mütevazi de olmayacağım. otuz bin T L altı maaş kabul edilemez. Bunu artık zihnimize kabul ettirelim. Bunu artık anlayışımıza kabul ettirelim. Emekliye otuz bin T L'nin altında maaş olmaz. Bunu şimdiye kadar yapabilir miydik? Yapabilirdik. Elde edilebilir miydi bu sistemde? Böyle bir gelir olurdu. Maliye ve bununla ilgili yapılan çalışmalar, özellikle emekliye aktarılan kaynakta zamanla bu olgunlaştırılabilir miydi? Tabii ki. Aylık bağlama oranlarının yaşattığı travma artık aşama aşama aylık bağlama oranlarının normal seyrine alınmasıyla gerçekleşir. Artık bu sıkıntılı süreç neden devam etsin? Şimdiki kesimi rahatlatalım ki bundan sonraki aylık bağlama oranlarının düzenlenmesiyle durum çok daha sürdürülebilir olsun. Bağkurlusu, S S K'lısı, memur emeklisi hepsinin gözü kulağı şu anda alacağı ek tabii ki kazançta. Hiçbir şekilde emeklinin bu yeni süreçte işçinin ve memurun alacağı zamlardan sonra kendisini yaşadığı durumu tabii ki bizim bu seslenişimizdeki gibi anlatamaz. Emeklinin durumunu en açık ve sade dille ve anlaşılır dille çözümsel bir bakış açısıyla anlatıyorum. Bunu bir vazife görüyorum. S S K'lısı ve Bağkurlusuna acil mi acil etkili bir zam, otuz bin T L'nin altında olmayacak bir zam serüveni. Çünkü artık gecikti, geç olsun güç olmasın değil. Emeklinin harikalar yapması, mucizeler oluşturması yeter artık. Rahatça sırtını yaslayıp maaşını çatır çatır harcamalı.
Bu sebeple S S K'lı ve Bağkur emeklilerine ve diğer memur emeklilerinin taban aylıkları dahil olmak üzere her maaşa aşamalı zamlar, seyyanen zamlar. Bunun vakti geldi, geçiyor bile. Bu çağrıyı yapmak ve devamlı yapmamız gerekiyor. Ne demişim başlıkta? EMEKLİYE ek zam. Çok acil ama çok acil. Evet öyle. Ek zam çok acil, çok acil. Neden? Kırmızı alarm veriyor artık emeklinin maaşı. Bunun için bu hakkaniyetle bu güzel çağrıya ses verileceğine inanıyorum. Emeklilerimizin sesine kulak verileceğine inanıyorum. Şimdi, haydi şimdi, çok geç kalmadan emeklimizin bu zorluklarda çok daha yıpranmasına fırsat vermeden gelin bu sorunu çözün. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Bu tür güzel konuları işlemeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.